Merhaba Eşref abi.
Merhaba.
Ee, ben ve e, benim gibi seni çok sıkı takip eden takipçilerim ve e, memleketimizin çiftçilerinin çok merak ettiği birkaç soru var. Sana onları sorabilir miyim?
Tabii ki. Tabii ki.
Teşekkürler. Şimdi öncelikle şöyle bir soruyla başlayayım. Ee, son gelen zamlardan sonra e, bu çiftçilik, besicilik işi yapılır mı ya da nasıl yapabiliriz?
Evet.
Bize tavsiyeler verebilir misin biraz?
Son yirmi yıldır ben bu işi yapıyorum. Neredeyse her yıl bu sorular bana sorulur. yirmi yıldır da hem hayvancılık devam ediyor hem çiftçilik devam ediyor. Maliyetler artıyorsa ürünlerin satış fiyatları da artıyor. Tabii ürünlerin satış fiyatları biraz gecikmeli olarak yansıdığı için biz biraz sabırsız davranıyoruz. Yem fiyatı dört liradan beş liraya çıktıysa, yemin torbası iki yüz elli liradan üç lira, üç, üç yüz liraya çıktıysa, dana karkas da elli liradan altmışa, altmıştan yetmişe, bugün itibariyle de seksen liraya çıktı. Yani biz hep girdi maliyetlerimizin yükseldiğini konuşuyoruz ama sattığımız ürünün fiyatının yükseldiğini hiç konuşmuyoruz. Yani olaylara biraz daha iyimser bakmak gerekiyor. Bardağın dolu tarafından bakmak gerekiyor. Ülkemizin başka bir dinamizmi yok. Gençlik var ve tarlamız, kendi iç dinamiklerimiz var, toprağımız var. Bunları kullanarak katma değer üretme zorunluluğumuz var. Üretimden başka çıkış noktamız da yok.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Bir sorum daha olacak.
Bir sonraki soru, evet.
Ee, benim gibi genç çiftçilere, genç girişimcilere bir tavsiyeniz var mı?
Tavsiyemiz şu: birincisi dünya ile entegre olmak, dünyayı takip etmek. Bunun için yabancı dil hakimiyeti. Şu anda sen çok gençsin, senin hafızan çok geç. Bizimki gibi böyle hard disk dolu değil, boş. Şimdi ne yapacaksın? Yabancı dili öğreneceksin. Dünyadaki bütün gelişmeleri e, bu kanalın aracılığıyla bizim çiftçilerimize aktaracaksın. Öğretirken öğreneceksin. Anlaştık mı? Madem bu işi seviyorsun, hoşuna gidiyor, e, hayvancılık ve çiftçilik hoşuna gidiyor.
Anlaştık.
Bununla alakalı bir okula gitmeyi şimdiden kafandan planlayacaksın. Bir yıl yurt dışında dil eğitimi alacaksın. Sonra yüksek öğrenime başlayacaksın. Sonra bu ülkeye hizmet eden, bu ülkenin menfaatlerine hizmet eden bir genç çiftçi olarak seni görmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi buradan da e, kanalın adını söyle ki. Kanalın adı neydi senin YouTube kanalı? Kerem'in Çiftliği.
Keremin Çiftliği.
Kerem'in Çiftliği. Arkadaşlar YouTube'a giriyorsunuz. Kerem'in Çiftliği'ni e, YouTube sayfasına hemen abone oluyorsunuz. Anında aboneler pat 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 yükseliyor. Öyle izleyip kaçmak yok. Hem beğeni yapacaksın, hem paylaşacaksınız, hem de abone olacaksınız. Anlaştık mı?
Çok teşekkür ederim Eşref abi.
Eyvallah. Eyvallah.